Merhaba dostlar. Wolky Talky kanalına ve Ironwise TV kanallarına hoş geldiniz. Ömür'le beraber ortak yürüttüğümüz Stardew Valley serisinin 5. bölümüne hoş geldiniz. Ömür hoş geldin.
Selamlar millet, hoş buldum.
Dostlar, geçtiğimiz 4 bölümde açıkçası biz oyun hakkında hiç bilgimiz olmaması, hani böyle çok araştırmayı da sevmiyoruz. Oynarken keşfetmek bizim daha da çok ilgimizi çekiyor. O yüzden hani böyle bazı yerlerde kanser olmuş olabilirsiniz. Çok canınız sıkılmış olabilir. Abi şuraya tıklasana demiş olabilirsiniz. Bu tarz şeyleri lütfen yorumlara yazarsanız oradan da kendimizi geliştirip daha iyi bir şekilde yapabiliriz diyelim.
Kesinlikle.
Çok da lafı uzatmayalım değil mi Ömür? Hemen kaldığımız yerden seriye devam edelim.
Go go.
468 gold kazanmışız. Ne yapıyoruz bugün Ömür? Hadi bakalım. Ne düşünüyorsun?
Birimiz hemen tohum almaya gitsin. Öbürümüz de sulayıp balıkçılığa gitsin.
Okey. Ben tohuma gidiyorum hemen.
Tamam, ben de balığa gidiyorum.
Aha! Aha!
Aa, mektup gelmiş.
Kapıda biri var.
Kaynaklarım bana eski halk evine girip sağa sola bakındığını söyledi.
Merhaba Volki.
Neden bana uğramıyorsun?
Bu köpeğin adı.
Yerim ormandaki gölün batı tarafında, taş kulede.
Ana!
Şu sıçan sorunuyla ilgili bir şeyler biliyor olabilirim.
Ana! Lan seni yerim ben lan. Hay kurban olayım senin.
Ne buldun? Neredesin lan?
Ana! Gel la benim ol sen. Şşt.
Neredesin oğlum?
Oğlum ben kapının önündeyim. Köpek çıktı bana. Sanırım burayı sevdi. Aslında şey, sence de köpeğe ihtiyacı yok mu? Var. Köpeği besleyecek.
Ben seni göremiyorum.
Köpeğin ismini ne koyayım? Bir saniye, köpek geldi, şu an görmüyorsun büyük ihtimal. Bana geldi.
Evet.
Bunun adını da ne koysak?
Kıskandım. Benim hayvanım nerede?
Köpeğimin adı ne olsun? Köpeğimin adı. Burayı koruyacaksın oğlum sen. Çamur çiftliğinin nesisin sen? Çamur çiftliğinin
Aha, büyücü çağırdı beni.
pasaklı. Pasaklı olmaz ya. Güzel bir şey olsun. Ne koyalım köpeğimizin ismini?
Çamur olsun. <laughs>
Çamur olsun. Çamur koydum. Ana köpeğimiz var artık. Aslanım benim be. Oo, benimki ara ekranlara falan girdi. Bir şeyler oldu.
Kanka.
Görev geldi, bir saniye.
Evet.
Kaynaklarımın bana eski halk evine girip sağa sola bakındığınız...
Aynen o.
O siktir. Neden bana vuramıyorsun?
Büyücü çağırıyor bizi brocum. Gandalf'ın yanına gidelim hadi.
Yerim ormandaki gölün batı tarafında, taş kulede. Şu sıçan... La ne sıçanı ya, tarla. Bırak şimdi <laughs> sıçan. Kanki sen suladın mı hepsini?
Yok.
Sen sulama... Aha, havuçlar pişmiş. Sen bunlarla ilgilen, ben şey alıp geliyorum. Ne deniyor?
Tohum mu?
Tohum, sonra da büyücüye gideriz, tamam mı?
Tamam, tamam. Ben suluyorum o zaman.
Aynen. Köpeğim oldu ya.
<laughs> Saat 9, kapı açıldı. Evet, ne ekelim şimdi? Çarşambaları kapalıyız ne demek ya? Oğlum bugün çarşambaymış ya.
Çarşamba niye kapalı yani?
Aa, Vincent'ın doğum günü bugün.
<chuckles>
Eğer Vincent'ı bulup hediye verirsek bir şeyler olabilir. Ama şimdi neyse.
Islak gazete verebilirim ona bir tane.
Çarşamba günleri kapalıyız ya. Okey, büyücüye gidiyoruz.
Evin oradan geç de beraber gidelim.
Geliyorum yanına. Çok ilginç gelişmeler oluyor ya.
Ah.
Havuçlar oldu mu?
Evet olmuş. Topladım 2 tane. Sula bir yandan.
Onları hemen
Bitirelim gidelim.
sulamışsın oğlum her yeri. Nereye sulayayım? Ha, şuralara mı? Şu oraya inmişken şu aşağıdakileri de sula.
Hı hı.
Fasulyeleri.
Tamam.
Okey. Hadi büyücüye gidiyoruz. Şurayı kırsan olmuyor mu? Geçemiyoruz ya. Heh.
<chuckles> Boşa gitti ama.
Bir tane.
<chuckles>
Ya gitsin abi, bu çok şey oldu. Engelliyor bizi. Bunu daha güzel. Zaten tarlaları başka yere alırız. Evimizin önüne havuz yapalım diyorum ben. <laughs> Tamam.
<laughs>
<laughs> Daha sonra yaparız. Şimdilik birazcık para kazanalım.
Varım ben.
Çok büyük fikirlerim var. Nereden gidiyoruz büyücünün evine? Hadi.
Bilmiyorum. Ben seni takip ettim ama. Aşağı nehirden gideceğiz büyük ihtimalle.
Öyle mi diyorsun? O zaman direkt iniyoruz aşağı. Hadi bakalım. Saat 11.30'da yola çıktık. Bakalım akşam eve varabileceğiz mi?
Çiftlik Pelikan Kasabası. Okay. Aha çiçek buldum. <clears throat>
Ironwise de 10.000 adım attı. Evet, buradan. Doğru yoldayız.
Aa bulduk. Bulduk. Burası.
Ortamlara bak. Bir de ortama girdiğimizi fark etmiş ya bizim şeye.
Hı.
Fareli eve girmişsiniz. Geldik.
Aha.
Günlük güncellendi.
Aa, içeri gel. Geleyim.
Bu büyücünün pembe saçları var. Ben Rasmodius.
Mor lan.
Esrarlı gerçeklerin arayıcısıyım. <laughs> Fiziksellik ve eteriklik arasında köprüyüm. Yedi elementin ustasıyım. Kutsaça... Sen anladın işte. <laughs> İyi güzel. <laughs> Senin adın ise Ironwise. Gelişini çok önceden görmüştüm. Peki. Gel, sana bir şey göstermek istiyorum. Göster bakalım. Bak. Bakayım.
Aha.
Oha!
Elma.
Büyü yapmayı mı öğreteceğim bana? Hadi. Daha önceden buradan bir tane görmüştün değil mi? Evet, gördük. Volki ile birlikte gördük. Şahit olduk.
Kendilerine Junimo diyorlar.
Junimo diyorlarmış ha. Okey.
Bunlar gizemli ruhlardır.
Bunlar gizemli ruhlardır.
Konuşmuyorlarmış.
Okey.
Allah.
Tamam. Korkmadık zaten hiç. Volkan'ı ben yerinden zıplarken görmedim. Sıkıntı yok.
Evet bulduk altın tomar.
Evet.
Çok ilginç. Seni bekleyeceğiz lan burada biz.
Okey. Bekliyoruz.
Anam.
Oo, az
Hareketlere bak.
<laughs>
Ananı avradını korkuttun lan.
Bacadan çıktı, kapıdan geldi. <laughs> Notu buldum. Okey. Notu kazana at şimdi, tamam olsun hadi. Okey.
Hareketlere bak ya. Biz Junimo'lar size yardımcı olmaktan mutluluk duyarız.
Aa, Junimo dostmuş.
Şimdi vadinin hediyelerini istiyoruz. Orman ile birseniz o zaman bu parçaların gerçek yuvasını. Öyleyiz biz ya. Severiz.
Elf olmamızı istiyor işte. Ne isteyecekler başka? At kafası büyücü. Korkaklar, koklar, koklar. Kokla bakalım. Aha. Geleyim.
Neler oluyor arkadaşlar?
Kazanlı, okey. Kaynasın. Yiyorsun. Kokularını alıyor musun? Alıyorum tabii ki. Kafa yapıyor mu?
Bu beni bayıltacak ya.
<chuckles> İç bakalım mı?
İç bakalım.
<chuckles> Etsin bakalım.
Ormanın özünün vücuduna nüfus etmesine izin ver.
Oh.
Uçuyorum.
Artı 38 enerji.
Aynen öyle.
Bir şeyler oluyor bana.
Enerjim doldu.
Bana bir şeyler oluyor. Nefes nefese kaldım.
Aa, bayılıyorum galiba.
<chuckles> Biliyordum ben böyle olacağını.
Hayır.
<chuckles>
Zehirlendik. Uyandığımızda bütün cebimizdeki meşe tohumlarını <laughs> çalmış olduk.
<laughs>
Hiçbir şey bizde yok ki.
Büyücü işte.
Meşe tohumları.
Geçe mi bassam acaba?
Tamam.
Basıyorum geçe.
Bu ağaçlara ne olacak acaba?
Tamam. Şey olmayacak. Geç dedim. Ne oldu?
Aha, büyü gücü kazandık. Artık Junimo tomarlarının anlamlarını çözümleyebiliriz.
Doğa güçlerinin dilini anlamak için çalışma gerek. Ne kazandık?
Okay. Dışarı attı hemen bizi ya. İşte içeri gireceğim ben bir daha. Ne oluyor burada? Doğa güçlerinin dilini anlamak çalışma gerektirir. Peki.
Ne verdi bize Ömür?
Bir şey öğrendik ama anlamadım ben de. Bu ne?
Nerede? Öğrendiklerimizi E'de mi görüyoruz? E'ye bastım. E'den yeteneklere bastım.
Aa, senin hayvanın benim de hayvanım olmuş. Çamur yazıyor burada.
Nerede görüyorsun hayvanı?
Envanterde gözüküyor en solda E'ye basınca. En altta.
<laughs> Yamuk çamur çiftliği. Senin hayvanına da yamuk ismi koyarız. Biri çamur, biri yamuk olur. Yamuk çamur çiftliği olur işte.
E
Bu olay ne? Bitti herhalde bu görev. Hadi çıkalım.
Yetenekler. Hiçbir şey yok orada. Hadi çıkalım.
Aynen. Bütün günü burada yedik.
Başka bir yer yok mu gideceğimiz? Ha, burada da bir oda var. Hiçbir şey yok ama. Okay.
Yok mu? Aha biri var. Penny mi o? Penny? Lea, bu sabah kazara bir böceğin üstüne mi bastın? Ya ablacığım hadi.
<chuckles> Şuradan bir atalım bakalım. Belki değişik bir şey çıkar.
Gel gel, iskele var.
Sen oradan at, ben buradan atayım. Yine akşam ettik olayı kanka.
Hiçbir şey yapmadık bugün. Bomboş geçti gün.
Nasıl yapmadık oğlum? Büyü gücü öğrendik. Daha ne yapacağız?
Ne öğrendik?
Hem verimli geçen hayat.
Ben orayı anlamadım hikayenin sonra. Adam bize içirdi de ne oldu yani?
Ben de anlamadım da. Bunları evine gidince anlayacağız herhalde. <chuckles>
Bozuk CD mi? Burası gölmüş lan. Ve çöplük çıkan yer. Ama buralar da önemli anladığım kadarıyla. Bir mantığı vardır oyunda.
Buradan bir şey çıkmıyor.
Yosun mu? Yürü gidelim ya.
Çıkmıyor. Aynen çıkmıyor buradan bir şey.
Burası şey çünkü. Göl. O yüzden. Halbuki göllerde de balık olur, güzel balıklar.
Tamam, ne yapıyoruz şimdi?
Ne yapalım? Enerjimizi bitirelim. Saat 9:20.
O odaya gece girebiliyoruz mu acaba?
Şuralara hiç taş toplamadık ya. Abi şu bizden kümes yapmak için şey istiyor ya.
Öyle mi?
4000 gold'la 300 ve taş.
Benim yerim yok. Şunları atayım bir.
Taş topla bol bol. 100 tane taş istiyor zaten.
Kara hindiba. En güzel çiçek değildir ama yapraklarından çok iyi salata yapılır. Satalım bunu da.
Acayip taş kazdımacı.
Ya jeot buldum gene.
Ne kadar çok taş varmış burada ya.
Kömür de buldum.
Şu taşla odun olayını halledelim. Bir 4000 golda kalsın kümes için olay.
Okey. Hadi saat 12'ye geliyor, gidip yatalım. Bayılacağız yoksa.
Saat geçince mi bayılıyor?
Bir saatten sonra bayıldı benimki işte.
Tamam abi, şurada iki tane daha acayip taş. 46 tane taşla geliyorum. 46 taşımı koydum. Kömürü de koydum, lazım olabilir. Onun dışında odunu da koydum. Evet, geç oluyor. Şunları da şeye koyalım. Satacak bir şeyimiz yok herhalde bugün.
Yok, ben attım hepsini oraya.
Tamam, geldim ben de. Hadi yatalım, bugünü bitirelim. Aha! Burada yatıyor lan köpek benim evde. Ha, sevdim.
Harbi mi?
Eşek ya. Ne böyle? Sana bir şey versem ben. Bilsem. Kemik memik et olur. Evet.
Seni bekliyorum, yat hadi yat.
Yattım abicim. Hadi bakalım. Bugünü uyandığımızda neler olacak? Seviye 1 balıkçı oldum. Olta uzmanlığı kazandım. Sen onu zaten daha önce kazanmıştırsın çok balık tuttuğun için.
He.
Ben madencilik kazandım. Artı 1. Yeni nesne tarifi kiraz bombası. Ha. Paralar da kazandık. Okey diyorum. Bir sonraki günü başlatıyorum. Bu arada Ömür, demek ki nesneleri bir kontrol et bakalım neler yapabiliyoruz. E'ye bir bas uyanınca.
Bakalım.
Evet, yeni şeyler gelmiş.
Ay, yeni posta geldi.
Aa, bak bu malzemeler var ya. Yabani bayır turbu, fulya, pırasa, kara indiba. Bunları birleştirip bu ne ya?
Yeni olta gelmiş kanka. Olta ve yeni yemler gelmiş Willy'de.
Öyle mi diyor?
Evet. En sevdiğim baltamı kaybettim.
Tamam, gidelim.
Bulursanız derhal bana teslim edin lütfen. Baltam olmadan çok zorlanıyorum. Bulana 250 gold vereceğim. Robin. Görevi kabul et.
Ettik.
Başka var mı bir şey? Başka yok bir şey.
Aa dur dur dur, gel gel gel. Ben bu çiftliği biliyorum. Hemen bulayım sana. Gel beni takip et. Marnie'nin sen sulamayı yapalım.
Sulayalım mı?
Önce sulama yapalım. Dur.
Aynen.
Aa, havuçlar oldu.
Oo güzel.
Abi baltayı hemen bulmamız lazım. Kaç gün lazım?
Sınırı olduğunu sanmıyorum onların.
Hayır var. Önceki görevin 3 gündü.
Öyle mi? Bakayım.
Tabii ben patatesler oldu. Patatesleri hepsini sattım abi. Bizim sebze alıp ekmemiz de lazım bir yandan ya. Abi ya.
Tamam sen baltanın yerini biliyorsan onu hallet. Ben gidip sebzeleri alayım o zaman. Şeyin tohumları alayım.
Tamam şurada sulalamada sana yardım edeyim.
Sende var mı acaba o görev? Şu an açıldı mı? Yoksa benim mi bulmam gerekiyor acaba?
Var açıldı abi. Yo, bende de var.
Tamam. Okey.
Su bitti. Marnie'nin çiftliği diyor. Ben bir kere birini ararken Marnie'nin çiftliğini bulmuştum. Yerini biliyorum. Ben gidiyorum abi çiftliğe. O baltayı bulup getireyim ben.
Tamam.
Sen de
Aa köpek sesi duydum.
ona bir şeyler ver ya.
Göremiyorum ki. Sesi geliyor sadece.
Ona bir şeyler ver. Sen tohum işine giriş de ben şu baltasını bulayım. Marnie'nin çiftliğinin güneyinde. Buralarda bir yerde ha. Bir saniye tekrar okuyayım. Marnie'nin çiftliğinin güney tarafında odun kestiğini hatırlatıyor. Marnie'nin çiftliği de burası olduğuna göre... Bak şimdi ben o baltayı nasıl buluyorum?
Hadi bakalım.
Diyorum ve bulamıyorum.
<chuckles>
Aa, nerede olabilir baltası?
Kanka ben gene sürümden kazanmak için en ucuz şeyden alacağım tohumdan.
Al kanki al. Paraya ihtiyacımız var. Bütün parayı harca.
Hı hı.
Kara indiba buldum. Burada balta yok. Onu söyleyeyim sana rahatlıkla. Buralarda mı acaba? Yok ya. Ha nereye? Büyücünün oraya gitmişim ya. Mahallenin çiftliği burası.
Allah ne oluyor? Ev kötü kokuyor. Abi iki çocuk lağımın başındalar, Vincent'la biri. Lağımı keşfe çıkmak istiyorum diyorlar.
Okay.
Sanırım anahtar Gunter'da. Şşş, çocuklar gitmeyin lan. Profesör Gunter mı? Müzeyi yöneten adam mı? Neden onda olduğunu düşünüyorsun? Bir keresinde cebinden büyük paslı eski anahtarların düştüğünü görmüştüm. Gençler, yürüyün evinize. Hadi bakayım. Lağım anahtarı Profesör Gunter diye birinde. Çocuklar korktu, bana yardım istiyorlar Ömür.
Yardım et.
Bakıyorum lağımdan içeri şu an. Allah, ben de korktum ve bağırdım. Ve neyse. Sende mi kız bunun baltası? Neredeyse her gün taze taze salata yapıp yiyorum. Yavrum senin kafan mı güzel? Buradaki otları kazayım, belki otların içinden çıkar.
Aha, yoruldum ben.
Oğlum bir dur, ne yoruluyorsun, sabah daha kaç?
Oo, tohumları aldım, geldim, diktim, yeni arazi yaptım, suluyorum onları şimdi. Sen orada macera peşinde koş işte. Allah Allah.
<laughs> Hazar ki.
Ne yiyeceğiz diye düşünen yok.
Babacım ben balta arıyorum, balta. <laughs> Nereye koydu kız bu baltayı ya? Göle mi attın kız baltayı? Doğruyu söyle. Vallahi kızmayacağım. Burada.
Tarla işlemi bitmiştir kardeşim.
Eyvallah kanki, ellerine sağlık da. Gel evin aşağısına in de baltayı bulalım bari.
Tamam, geliyorum.
Görevi yanlış mı okudum ben ya? Robin'in kayıp baltası. Robin'in en sevdiği baltası kaybetmiş. Baltayla en son Marnie çiftliğini güney tarafında odun kesmiş.
Aha.
Ama Marnie'nin çiftliği burası. Bunun güneyi de burası. Burada odun kesmiş. Biz de buradayız zaten. Yok işte odun bunu. Buralarda olabilir mi?
Burada hareket eden bir şey var. Bakalım.
Üzerimizdeki şeyi yere nasıl atıyoruz?
Emin değilim. Çöpe atıyorsun E'ye basıp herhalde. Sağda çöp gibi bir şey vardı. Okey, ben de tırstım. Şimdi seni bulalım. Aa, solucan var yerde. Aa, kitap buldum. Kayıp kitap.
<laughs>
Kayıp kitap buldun. Kütüphanedeki koleksiyonun büyüdü. Peki.
Oğlum senin baltan acaba denize mi attınız ya? Bir olta atsam çıkar gibi balta geliyor ama. Marnie'nin çiftliği burası. Bunun güneyinde. Güney aşağı oluyor. Yarım saattir oraya bakıyorum. Acaba harita... Bakayım haritada şey var mı? Marnie'nin çiftliği burası. Güneyde burası. Abi burada yok. Acaba kuzeyinde mi? Çeviri mi yanlış? Kuzeyine bakalım.
Kuzeyi güneyi de yanlış çevirmesinler lütfen yani. Hani biliyordun yerini, çat diye bulacaktın. Ne oldu?
Şeyin yerini biliyorum. Marnie'nin çiftliğini. Zaten önündeyim yarım saattir. Sağına soluna baktım bulamıyorum. Balta malta yok. Kızın baltasını iç etmiş biri.
Yeşil soğan buldum. Ağaca kaçan sincapı ben de gördüm şimdi. Aa, burada bir sürü yeşil soğan var.
Ben şuradan bir o... Ben bu kızın baltasını bulamayacağım. Olta atayım bak. <laughs> Buldun mu?
Aa, buldum.
İyi.
Aha. Kayıp baltayı buldum.
Neredeymiş? Neredeymiş?
Güneyindeymiş işte. <laughs>
Sen neredesin abi?
Karşıya geçtim.
Neredesin? Dur bir saniye. Oha. Ta oraya mı gittin? İyi.
Güney işte.
Tamam getir de geri ver, kızı ağlamasın.
Ha, şu altta bir sürü şey var.
Görevi nereye teslim edeceksin? Ben de bulacak mıyım aynı yerde?
Yani bunu kullanabiliyor muyuz acaba?
Dur. Kıvırdama da belki ben de bulayım. Neredesin sen?
Kullanamıyoruz.
Ömür.
Güneydeyim işte.
Hayır, baltayı bulduğun yere gel. Ben de mi alacağım acaba?
Baltayı burada buldum. Tam olduğum yerde şu an.
Nerede?
Bakayım neredesin sen?
Kim neredesin?
Geçebildin mi karşıya?
Hangi karşı? Denizin kenarına mı?
Yoldan karşıya geçeceksin. Denizden.
Sağ mı?
Sen nerede olduğunu hiç fikrim yok.
Bana doğru gel işte.
Geçtim. Geçtim sonra.
Daha sağımda gözüküyorsun benim. Yoksun. Niye gözükmüyorsun? Lağımın olduğu yere gelsene. Lağımı buldun mu? O deminki kızlarla şey yaptığın yer. Çocuklarla. Ha buldun. Gel gel gel. Gel. Buradaydı işte. Tam burada duruyordu.
Heh, bende de var. Ben de buldum. Güzel. Hadi götürelim verelim.
Tamam. Gitmeden önce şuralara bir bakayım da bir sürü soğan buldum ben buralarda. Belki başka bir şey var.
Robin'in evini biliyor musun sen? Neresi?
Hayır.
M'ye basalım.
Bu ne? Yorulmaya başlamışım. Okey, hadi gidelim o zaman.
Abi Robin'in evi. Robin nerede kalıyor?
Buluruz ya. Uyumaya gidiyorum ben.
Nereden gidiyoruz ki eve?
Yukarı doğru gittim işte. Karşıya geçip. <clears throat>
Evet, eve geldim.
Ben direkt yatıyorum. Çok yorulmuşum zaten.
Tamam.
Aa köpecik. Köpecik. Hehe koçum benim, ne yapıyorsun?
Ha dur, satacağım bir şey var mı? Ömür üstüne taşıma.
Attım onları da. Attım attım.
Ben de onları atayım. Lifleri attım. Çok para gelecek ha, ben sana söyleyeyim.
Mümkün.
Epey patates ürettik çünkü. Eyvah, olta attım eve. Şuradan da girdim. Uyumak için tıklayın. Evet dostlar. Bir bölümün daha sonuna geldik. Lütfen Volki yemekten sonra kestirmeye gitti diyor.
Bir saniye bekle bakayım.
Dur lan.
Geri geliyor. Geri geliyor.
Bir şey geliyor arkadaşlar, bir saniye, bölüm bitiremedik. Bu ne lan? Aa, bizim şeylerimiz olmuş.
Umarım iyi bir şey yapıyorsundur toprağıma.
Ömür.
Yoksa var ya bulurum seni.
Bak hepsi olmuş şeylerin, havuçların.
Evet.
Yarın zenginiz. Yes be! Seviye çiftlik 1 oldu. Sende de öyle mi?
Bende bir şey çıkmadı şu an. Ama 1600 altınımız var. <laughs>
Seviye artı bir sulama kabı uzmanlığı, artı bir çapa uzmanlığı. Of of of, bir sürü şey geldi. Seviye atladıkça. Evet, burada sonlandı.
Güzel güzel.
Of, 1440 patatesten almışız, gördün mü abi?
Yep.
İyi para kazandık. Dostlar dediğim gibi bu bölümün de sonuna geldik. Ironwise TV'yi de mutlaka takibe alın, aboneliğinizi yapın. Hikayede bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ömür, söylemek istediğim bir şey var mı?
Dikkat edin kendinize arkadaşlar. Görüşürüz bir dahaki bölüm.
Görüşürüz bir sonraki bölümde dostlar. Bay bay.